Ben sevilmeyecek adam mıyım yani? Neyim eksik benim?
Şımarıksın. İstediğin her şeyi elde edebileceğini zannediyorsun. Kendini beğenmişsin. Dünya senin etrafında dönüyor sanıyorsun. Hiçbir inceliği göremeyecek kadar kabasın. Bir kadınla bile nasıl konuşulacağını bilmeyecek kadar hadsizsin sen ya. Sen sevgiyi, aşkı parayla satın alabileceğine inanan bir adamsın. Bugüne kadar satın aldığın her şey ve herkes gibi. O yüzden sen gerçekten kimseyi sevemezsin.
Of, bırakın kanasın da kanasın. Sen nasıl bir yarasın? Bir sen mi aşık oldun abahtımın karası?
Hiçbir kadın da gerçekten seni sevemez. Anlatabildim mi?
Abahtımın karası. Of, bırakın kanasın da kanasın.
Şimdi git lütfen.
Sen nasıl bir yarasın? Bir sen mi aşık oldun abahtımın karası? Abahtımın karası.